Ben. <laughs>
Senin %30'un yok olacak yakında.
Hadi sor gelsin, gönder gelsin. Güveniyorum. Ben de sana bu sefer güveneceğim, söz.
Bu arada soru yollamış olduğu olan varsa görmediğim buraya da yazabilir. Bir özelden de atabilir.
Arkadaşlar hep Temmuz'a gönderiyorsunuz, bana göndermiyorsunuz, alınıyorum. Gerçi bugün ben hikaye atmadım ya soru gönderin diye. Birazcık dedim ya, zafer sarhoşluğu, zirvedeki yalnızlık, hep böyle şey yaptım yani.
Aa sahi lan. Aynen.
Çok kötüydüm.
Başkalaşım.
Aynen. Şey yani, Temmuz'u nasıl olsa her türlü yeniyorum mantığınla soru istemediğim insanlardan bu beni birazcık üzdü yani. Keşke isteseydim. Evet Temmuz'cum.
Bugün kaderimiz değişiyor. Evet.
Evet.
Bir tane güzel bir soru vardı da hangisiydi o? Ha şu. Hadi gene UNESCO ile ilgili bir şey gelsin bakalım.
Ya bir şey söyleyeceğim. UNESCO'nun sitesinde hakkımızda bölümüne mi tıkladın? Hayırdır?
<laughs>
Bütün soruları oradan çıkarmış.
Evet. Kurumsalını çıkarmışım değil mi? Şimdi
Aynen.
hangisi UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili listesine
Geleceğim mi? Çocuk. Çocuk.
oy, 2018'de oy birliğiyle kabul edilmiştir? 2018'de olan ama.
Anlamadım. Soruyu dondu. Kanka dondum birazcık da ben soruyu bir daha alabilir miyim?
Ha. Hangisi UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesine
2018'de girmiştir.
2018'de oy birliğiyle girmiştir? Yani birçok şık onun içinde de olabilir ama 2018'de giren.
Abi şaka mı? Böyle soru mu olur? Gözünü seveyim. UNESCO Yönetim Kurulu üyesi bilmiyordur bunu ya.
Yani bu bilmiyorum kanka. Bu kim milyoner olmak isterden bu. Bilemiyorum.
Ay senin kim milyoner olmak ister. Oğlum bu kadar zor soruları bilsem zaten oraya katılırım ya. Hadi sor.
Biliyorsun. Burada beni yeniyorsun. Bana mı yetiyor gücün Serkan? Evet.
Vallahi yeniyorum, doğru söylüyorum. Keşke katılsaydım da 3-5 bin lira yolumuzu bulurduk.
<laughs> Çalış para getir. Dede Korkut, Nasrettin Hoca, Keloğlan ve Karagöz.
Bak şimdi Karagöz çok önceden, daha önceden girmiştir. 2018'de girmemiştir. <clears throat> Diğerlerini de söyler misin? Dede Korkut.
Dede Korkut, Nasrettin Hoca, Keloğlan diğerleri. Hepsi de yakın birbirine hakikaten.
Hepsi de bir de eski de yani. Dede Korkut bence de Dede Korkut'tur ya.
Evet.
Onun sonradan şey yapmışlardır.
Bilemiyorum.
Evet, Dede Korkut diyorum ben de. Arkadaşlara güveniyorum. Bak Tuğçe de Dede Korkut demiş. Hande de demiş.
Tuğçe dedi, Hande de dedi. Evet. Bu tabii bu yardımlar olacak arkadaşlar. Normal bunlar. Yasal yollardan.
NATO yardımları. <laughs>
<laughs> Evet, doğru cevap bir puan sana gidiyor kardeşim.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Zaten biliyordum, tahmin ediyordum ama yine de. <laughs>
Sonuç değişmiyor. Hemen bunu da.
Sonuç, nasıl sonuç değişmiyor ya? 1-0 öndeyim Temmuz, sen bilemedin ki.
Yok, yok, değişmiyor kanka. Bir çoban varmış. Çoban demiş ki.
<laughs> Bir yanlış anlaşılma var, bir çabam var.
<laughs> Ben arada kaynatıyorum değil mi? 0-0.
Neyse ben Hande'nin hikayesini anlatacaktım. <laughs> Bir yalancı var.
<laughs>
Ben bunu bir gün anlatayım ya. Valla İGTV'de paylaşırım. Reels olarak paylaşayım Temmuz böyle. Bir gün anlatayım böyle masal anlatır gibi. <laughs> Bir Hande varmış.
Şey, önemli yerlerini kesmiş değil mi böyle hikaye?
<laughs> Aynen aynen. Neyse o zaman soru göndereyim sana da bir şey kendine gel bir. Kendine gel kendine.
Oyalan diyorsun. <laughs> Hadi bakalım.
Şöyle bir bak haline.
Hande çıkardın mı telefonu Hande?
Hande cep telefonu falan değil.
Çekip yani.
Hande yanında şey var ya. İş bilgisayarını falan açtı böyle tıkır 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 yazıyor, yazıyor yani.
Bu kıza haksızlık ediyorsun Serkan.
Evet, haksızlık ediyorum çünkü çalışmıyor. <laughs> İş bilgisayarı yok. Ama normal bilgisayarın çalıştı. <laughs> Normal bilgisayarın çalıştı. Tamam.
Evet, ters haksızlık olmuş.
<laughs> Daha da haksızlık ya.
Aranızda halledin. <laughs>
Abi, neyse bayağıdır yazmıyor. Şu an hakaret dolu mesaj yazıyor olabilir. Neyse. 1800 kardeşim sorum geliyor. Çıkardım diyor.
Bana değil aşağıya söylüyorsun. Evet.
Evet. Hande <laughs> sorum sana. <laughs> 1870 yılından beri. Bak size açık adres veriyorum. 1870 yılından beri deniz seviyesi kaç santim yükselmiş olabilir Temmuzcuğum?
Bu da güzel soru.
Çok güzel soru. Ben senin gibi gereksiz efendime söyleyeyim etrafta işe yaramayacak sorular. <laughs> Neyse.
UNESCO yetkililerine sesleniyorum. Serkan'ı da alın.
Kardeşim mesela ben şimdi şey yapacağım.
Sahip çıkın.
Mesela arkadaşlarımla ortamda oturuyorum. Pandemi bitmiş. Starbucks tamam mı? Bahçede böyle. Çayımızı kahve, çayımızı içiyoruz Starbucks'ta değil mi? <laughs> Biramızı içiyoruz Starbucks'ta tamam mı?
Tavla oynayalım.
Arkadaşlarla böyle şey yapacağım. Genel kültür paylaşımı yapıp ortamdaki seviyemi böyle bir üst seviyeye çıkartacağım. Arkadaşlar biliyor musunuz? UNESCO'nun içinde çocuk yokmuş. Hani çok yemez, anlatabiliyor muyum? Ya da işte şey böyle gaza gelip böyle ortamda arkadaşlar UNESCO Dede Korkut'u 2018'de kabul etmiş biliyor musun?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Allah aşkına.
Diye artık yapamazsın, anlatabiliyor muyum? Bunlar çok yanlış sorular değil mi?
Bir şey diyeceğim. Ben peki şunu yapabilir miyim? Bak bak oturuyoruz, çayımızı kahvemizi içiyoruz Starbucks'ta. Oturuyoruz böyle. Arkadaşlar 1870'ten beri deniz ne kadar yükseldi zannediyorsun?
Kanka ama kanka, bak ama onu nasıl yaparsın biliyor musun? Bak. Dersin ki bak şimdi sorunun cevabını bilmiyorum. Yani ben biliyorum da sorunun cevabını söylemiyorum. Mesela şöyle dersin. 1870'te demezsin de son 150 yılda şu kadar da su seviyesi artmış dersin. Mesela anlatabiliyor muyum? Mesela küresel ısınmayla ilgili bir muhabbet olur efendime söyleyeyim. Son 150 yılda 100 santim su artmış falan dersin.
Lafa girişin çok iyi yalnız böyle. Böyle şuradan tuzlu uzatır mısın? Son 150 yılda.
<laughs> Ama mesela UNESCO'yu anlatamazsın, anlatabiliyor muyum?
Hay Allah.
Yani ben mesela suyun ne kadar arttığını kesinlikle bir ortamda satarım yani bu arada.
Ya o zaman kanka ben sana daha böyle prim yapılacak sorulardan yürüyeyim. Hani onu konuşmadık çünkü ben ne bileyim.
Dur oğlum, soruya cevap vermedin ya. Hemen kazanmış gibi davranma. Son 150 yılda, bak soruyu değiştiriyorum. Son 150 yılda deniz seviyesi kaç santim yükselmiştir Temmuzcuğum?
Tamam.
Hemen bakıyorum. Uzak kalmış birazcık. 5 santim, 10 santim, 15 santim, 20 santim. Hadi bakayım.
Vay canına. 5, 10, 15, 20 değil mi?
İlker aşkım gelmiş.
Vay İlker hoş geldin.
Hoş geldin İlker.
Süper. Bu sefer kaçırmayalım. <laughs> Olga abi hoş geldin.
Olga abi hoş geldin. 5 diyor.
Bak Olga abi 5 diyor. Olga abi de bu arada mizahla ilgilenen, yani mizahçı diyelim stand-up ekibinden.
Abi merhaba. İnşallah bir gün seni de buraya konuk alabiliriz. Daha doğrusu şöyle bir şey, buraya seni konuk alırsak ben giremem. O zaman <laughs> biraz sıkıntı olur o. Evet. O yüzden şey yapabiliriz. Mesela atıyorum Temmuz benim yanıma geldiğinde ya da ben Temmuz'un yanına gittiğimde o zaman seni konuk alırız. Çünkü şu an alamam yani. <laughs>
<laughs> Çok teknik sıkıntılarla dolu oldu konuşma.
Abi bu Instagram bunu çözmesi lazım.
<laughs>
Nasıl çözemiyor?
Bak Olga abi 5 diyor, Hande 20 diyor. Arada da bayağı bir fark var.
O zaman ikisinin ortalamasını al kardeşim.
<laughs> Oha abi. Bu kadar da.
12,5. 12,5 diye seçenek yok ama B,5 o da değil mi?
<laughs> <clears throat> Yani Hande genelde araştırıyor Olga abi. Yanlış anlama, hemen o anda araştırıp söylüyor. Sen tahminde bulundun.
Olga abi araştırma falan değil o Google'lama. Yani kusura bakma yanlış anlaşılmasın.
Aa.
Ben senin bilgine kesinlikle saygı duyuyorum.
Oo. Yok.
Senin bildiğini düşünüyorum ama Hande Wikipedia ile efendime söyleyeyim %50 ortaklığı. Google'ın %25'ine sahip.
<laughs> Hayır.
İşte ortağı, yanlış anlama.
Aa.
Google'a bakmıyor. Direkt Google kendi içinde.
Yok. Ya kabul etmiyoruz biz bu suçlamaları. Bizi tabii başarılı insanlar olduğumuz için çekmeye çalışan çok oluyor.
Sen niye uz diyorsun ki? <laughs> Sana ne oluyor? Allah'ın cezası.
<laughs> Allah cezası. Tamam ben o zaman UNESCO Serkan. Tamam. 20 diyeyim ben. En iyisi ben 20 diyeyim.
Fransız annesi. <clears throat> Tamam doğru bildin tamam.
Ve beraberlik golünü atmış oluyorum.
İyi ya.
<laughs>
5 kişi atarsınız işte. Servet abi hoş geldin.
Hande seni seviyorum. Katılımı için de Olga abiye ayrıca teşekkür ediyorum.
Her zaman bekleriz Olga abi. Her zaman bekleriz. Temmuz'un aklını karıştırmak için her zaman gelebilirsin. Her zaman bekliyorum seni.
<laughs>
<laughs> Mümkünse Hande'nin olmadığı programlarda gel.
Serkan
Hande çünkü doğrucu biraz.
<laughs> ne diyor? Benim ilgi alanım inşallah su basarsa Avrupa'yı bizim oralar para edecek.
Oha.
Ha.
Düşünsene hocam Ağrı deniz kenarında Bodrum gibi bir yer. Üf. Her yer sular yükselmiş böyle.
<laughs>
Şey rakımı kaç bilmiyorum da Ağrı'nın. Mesela rakım 1500 olduğunu düşün. Suyun 1,5 kilometre yükseldiğini düşün. O zaman da öyle bir şey yok. Biz burada ölürüz.
1,5 kilometrede tabii Nuh'un deniz gemisi falan yapılması lazım.
<laughs>
<laughs> Şey
Güzel ama. Hayali bile güzel. Ağrı deniz kenarında. Türkiye artık yarımada değil, yok.
yok değil mi? Şeyden de kopmuş böyle. <laughs> Orta Doğu'dan da kopmuş.
Aynen. Karadeniz'le Akdeniz birleşmiş, tek deniz olmuş. Ne güzel. Neyse. Güzel hayaller.
Evet.
Sor gelsin Temmuz'cum. Güzel soru sor.
Bir bir.
Ortamlarda satabileyim. Anlatabiliyor muyum?
Yani ortamda <laughs> ben kişisel çıkarlar için hiç düşünmemiştim kankacığım. Şimdi bakacağım neyi satabilirsin.
Ortamlarda satmaktan kastım bilgilenmek. Efendime söyleyeyim hani bunu bir Starbucks değil iş yerinde de yapabilirsin. İş arkadaşlarına yapabilirsin. Millet wow der. Nasıl bir çocuk bu ya?
Şey değil mi? Hani karı kız götürmek için demiyoruz.
Asla. Karı kız falan alakası yok. Mesela benim gibi yeni bir işe başlamış bir insan olabilirsin. Yeni bir ortamda kendine bir hiyerarşik listede bir kendine yer belirlemek için o kendini bilginle millete kabul ettirebilirsin. Anlatabiliyor muyum? Ama UNESCO ile olmaz bu.
Aynen. Yani merhaba arkadaşlar, ben Temmuz. Aranıza yeni katıldım. Son 150 senede biliyor muydunuz? <laughs> Su ne kadar yükselmiş dersiniz.
<laughs>
<laughs>
Temmuz'cum bunlar çay molalarında saat 10'da ve 3'te aynı zamanda da öğlen yemeğinde biz kurumsal bir şirket olarak suyun ne kadar yükseldiğini konuşuyoruz. Ama Dede Korkut'u konuşmuyoruz. Kusura bakma.
Tamam tamam. Tamam sen haklısın. Soruyorum.
Herhalde ben. Ne zannediyorsun?
<laughs> Soruyorum. <clears throat>
Sor bakalım.